Alidemirci Köyü Balya ilçesine bağlı bir mahalledir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında köy statüsüne kavuşmuş ve o zamandan beri aynı adla anılmıştır. Balıkesir il merkezine yirmi iki kilometre, Balya'ya on kilometre uzaklıktadır. Mahallenin ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır.
Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Balya'da çalışıyoruz. Balya'da ofisimiz var. Balya'nın tüm köylerinde tarla, bağ, bahçe, köy evi, arsa alımlarımız ve satışlarımız başlamıştır. Satılık tarlanız, araziniz, eviniz varsa doğrudan beni arayabilirsiniz. Geliyorum, kamera fotoğraf çekiyorum, drone havadan çekim yapıyorum. Profesyonel bir montaj yapıp otuz yedi bin abonesi olan YouTube kanalıma yüklüyorum ve üç gün içinde, beş gün içinde, on gün içinde satıyorum. Hem alıyorum hem satıyorum. Doğrudan satılık arazisi olanlar beni arayabilirler. Doğrudan arazi almak isteyenler Onlar da arayabilirler. Elimde Balya'da yaklaşık iki yüzün üzerinde satılık arazi var. Her gün buradayım. Çekimler yapıyorum. Telefonlarınızı bekliyorum. Selamünaleyküm diyorum.